İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Bugün Ermeni Lejyonunun 102. yıl dönümü. 12 bin yıllık Hasankeyf'te açılan müze tarihe ışık tutuyor. Artsakh Başpiskoposu Şuşi'deki Ghazançetsots Kilisesi'nde dini ayinler yapılabilir. Artsakh arama operasyonları sonucunda toplamda 1345 ceset bulundu. Türkiye ve Azerbaycan düzenli ortak askeri tatbikatlar başlatıyor. Batı Ermenistan'ın Amasya şehrinde 2600 yıllık sunak keşfedildi. Ermeni Mimarisi Araştırma Vakfı'nın Suriye'deki Ermeni Sanatının Örnekleri başlıklı resimli kitap kataloğu yayınlandı. Ermeni Lejyonu 1916 yılında Fransız ordusunun bir parçası olarak İtilaf Devletleri temsilcileri Mark Sykes, Georg Picot ve Ermeni Ulusal Heyeti Başkanı Boğos Nubar arasında Londra'da imzalanan anlaşmaya dayanarak kuruldu. Daha sonra Boğos Nubar Paşa'nın Ermeni Lejyonu'nun kurulması konusunda Fransız siyasi ve askeri yetkilileriyle yaptığı görüşmeler Lejyon'un kurulması konusunda bir anlaşma ile sonuçlandı. Ermeni Lejyonu'nun yaratılmasının amacı Ermenilerin Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olan Kilikya'nın kurtuluşuna katılmalarına izin vermek ve Ermenilerin o topraklarda bir ulusal devlet kurma isteklerini gerçekleştirmesine yardımcı olmaktı. Ermeni Lejyonu sadece Kilikya'da ve sadece Türklere karşı savaşacak, gelecekteki Ermeni ordusunun çekirdeğini oluşturacaktı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan Ermeni Lejyonu'nun yaratıldığı güne değinerek Ermeni Lejyonu'nun Türklere karşı güçlü ve kesin bir darbe olduğunu kaydetti. Lejyon, gelecekteki Batı Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin çekirdeğini oluşturacaktı. Lejyonun kurulması Batı Ermenilerine çaresiz ve mahkum bir meşru müdafaa rolünden çıkıp ana vatanlarının oldukça geniş bir alanını silah zoruyla soykırımcı devletten ayırmasına, sonrasında ise o bölge halkının geri çekilmesini garanti altına almasına yardımcı oldu. Ermeni Lejyonu 1000 yıllık Ermeni savaş ruhu için eşsiz bir köprü haline geldi ve 10 yıllar sonra Asala ve 1. Artsakh Savaşı gönüllülerinin silahlı mücadelesinde filizlendi. Batı Ermenistan'daki Batman'ın tarihi ilçesi Hasankeyf ülkenin en büyük müzelerinden birine kavuştu. İlçenin belediye başkanı Abdülvahap Kusen, bölgedeki arkeolojik kazılarda ortaya çıkarılan tüm tarihi eserlerin sergilendiği bir müzeye sahibiz. Arkeopark alanındaki tarihi eserler binlerce yerli ve yabancı turisti 12.500 yıllık Hasankeyf'e çekecek. Hasankeyf'in tarihi Urfa'da bulunan Göbekli Tepe'den 500 yıl daha eskidir.
Büyükkale'de 3000'e yakın mağarayı 1-2 yıl içerisinde turizme açmak istiyoruz dedi. Piskoposluk lideri Vrtanes Abrahamyan'ın ilk ayini 7 Şubat'ta Stepanakert'in Surp Astvazatsin Kilisesi'nde gerçekleşecek. Şuşi'nin Surp Ghazançetsots Katedrali'nde ve Artsakh'taki Ermeni tarafının kontrolü dışındaki diğer manastır komplekslerinde Rus barış güçlerinin kontrolünde dini görev gerçekleştirmek için görüşmeler sürüyor. Hatta üst düzey tartışmalar bile yapıldı. Artsakh Piskoposluğu'nun yeni atanan lideri olumlu tepkilerin geç kalmayacağına dair umutlar içerisinde. Ermeni tarafının kontrolü dışındaki alanlarda kalan manevi değerleri meydana çıkartmak için Artsakh'ta konuşlanmış olan Rus Barış Güçleri Komutanı Rustam Muradov'a da mektuplar gönderildi. Cevap önümüzdeki günlerde bekleniyor. Artsakh Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Devlet Acil Durumlar Servisi çatışmalar sırasında şehit düşen veya kaybolan askerlerin kurtarma ve arama operasyonlarının Hadrut ve Varanda yani Fuzuli bölgelerinde bugün de devam ettiğini bildirdi. Arama sonucunda 13 Kasım 1920 31 Ocak 2021 tarihleri arasında toplam 1345 ceset bulundu. Bugün Türk ve Azeri askerleri bu kez işgal altındaki Batı Ermenistan topraklarından Kars'ta yeni bir ortak askeri tatbikatlara başladı. Tatbikatlar 10 günden fazla sürecek. Türk Savunma Bakanlığı birkaç gün önce amaçları savaşa yakın bir durumda iki ülkenin eylemlerini koordine etmektir dedi. Ayrıca tatbikatta tank birimleri, toplar, keskin nişancı grupları, özel kuvvetler ve helikopterler görev alacak. Türk ve Azeri ordularının elde ettiği yeni silahların da test edilmesi planlanıyor. Kars'ın Türkiye tarafından işgal edilen Batı Ermenistan'ın ayrılmaz bir parçası olduğunu, söz konusu topraklardaki herhangi bir faaliyetin Batı Ermenistan'ın yetkililerle mutabakata varılmadığı takdirde uluslararası olarak yasa dışı olduğunu hatırlatalım. Bahsedilen askeri tatbikatlar da istisna değil. Batı Ermenistan'ın Amasya şehrinde Oluz Höyük kazılarında Frig dönemine ait 2600 yıllık Kubaba Sunağı keşfedildi. Kazı Başkanı Şevket Dönmez daha önce bu döneme ait bir dini yapıya rastlanmadığını ifade etti. Oluz Höyük kazı çalışmaları sırasında Friglerin kutsal tanrıçası Kubaba'nın heykeline ait parçaya rastlandı. Özellikle antik dönemde adakların adanıp kurban sunumlarının yapıldığı dini yapılar olan sunakların mimari açıdan da değer taşıdığına değinen Profesör Doktor Dönmez, bu keşfin 14 yıldır arkeolojik kazıların sürdüğü ve 10 kültür katmanının rastlandığı Oluz Höyük'ün her dönemde kutsal bir önemi olduğunu gözler önüne serdiğini vurguladı.
Ermeni Mimarisi Araştırma Vakfı Müdür Yardımcısı Rafi Kortoşyan'ın Suriye'deki Ermeni Sanat Eserlerinin Örnekleri başlıklı kitap kataloğu yayınlandı. Kitap, Halep'teki müzeye dönüştürülen Surp Asdvadzadzin Kilisesi'nde tutulan kilise eşyalarının 77'den çok önemli örneğini sunuyor. Bu örneklerden bazıları Ermenilere karşı işlenen soykırımdan kurtarılmış kültürel değerleri içeriyor. Kitapçık, 2. Artsakh Savaşı'nda şehit düşen Suriyeli Ermeni kahramanları Harut Banoyan, Hagop Astarcıyan ve Mosik Seklemyan'ın ölümsüz anısına adandı. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Parik Nazaryan'ın seslendirdiği Ermeni halk şarkısı Muşo Gorani ve Muşo Gehen adlı eseri sunuyoruz.
Մշուգելներ երկու գետ, մշուգելներ երկու գետ, մեկ մուրադ, մեկ մեղրագետ, երթան թափվի եփրատ գետ, մեկ մուրադ, մեկ մեղրագետ, երթան թափվի եփրատ գետ։ Հանայ նայ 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 նայ, հանայ նայ նայ նի նայ նայ, մեկ մուրադ, մեկ մեղրագետ, երթան թափվին եփրատ գետ, մեկ մուրադ, մեկ մեղրագետ, երթան թափվին եփրատ գետ։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.